Merhaba, ben Zeke.
Ve ben Luther.
Ve işte Zeke ve Luther yarışması başlıyor.
Merhaba arkadaşlar, yarışmamıza hoş geldiniz. Ve bu yarışmanın hakemliğini yine Ozzy Capert yapacak.
Evet, sanırım Ozzy'nin ağzını neden bağladığımızı düşünüyorsunuz. Bugün Zeke'le zekamızın sınırlarını zorlayacağız. Satranç oynayacağız.
Ve dostumuz Ozzy ise bir satranç şampiyonu. Sürekli bize akıl veriyor.
Hayır, hayır, hayır öyle değil. Atı oraya alırsan Helsinki manevrası olur ve bu numarayı hiç kimse yutmaz salak.
Hmm. Ah! Ah, ah evet.
Ne yapıyorsun?
Bütün güçlerimi ortaya topluyorum. Böylece bu tarafa geçmene engel oluyorum.
Güzel hamle. O zaman ben de vezirimle serbest atış yapayım.
Oh.
Bunu alıyorum. Bu da benim.
Bende bu var. Süper at.
Ne? Ne?
Pekala.
Sen satranç oynamasını bilmiyorsun. Birinci devre bitmeden süper atı kullanamazsın.
Bana hilekar mı diyorsun?
Bu atı kullanamazsın.
Oh. No.
Kazanan hiçbiri. Çünkü fili ben aldım.